Yaşım 16. Benden hep diyor büyükler böyle birbirinden geziyoruz.
Nagihan al canım.
Herkes sakallı, suratında paçalı.
Nagihan.
Ben diyor cillop gibiyim diyor. Tamam mı? Suratında diyor sakal bile çıkmıyor diyor.
Alo, bir sana bay bay diyeyim hadi.
Öbürleri diyor takım elbise, sakal, saç falan filan.
Bye bye.
Hep diyor polisler beni götürüyor.
Tekmili, du hast diese Haselnuss nur eine Packung pro Person geholt, gell?
Ulan hep beni götürüyor, hep beni götürüyor. Bir dedi, sonra diyor bir gün diyor sordum diyor ya amirim neden hep ben? Adam demiş ki kardeş senin gözlerin biraz tuhaflaşmış. Tamam mı? O böyle case gibi ya. Abi yanlış anlama ben böyleyim ya. Bugüne kadar diyor.
Alo.
Hallo Papa.
Kız sen de manyak mısın kız? <laughs> Serdar bak babana bir beş yaz gönder hadi. Ha bak oğlun namaz kılıyor, abdest alıyor, görüyor musun? Hocam mı? Bay bay de hadi. Bay bay de.
Video mu çekiyor?
Videoyu ha.
Cümleten selamünaleyküm.
Sağlık sıhhatiniz iyi midir?
Onu soruyoruz ha.
Efendim? Cene dede dede bay bay de dede dede bay bay de. Hadi. Ha ha. Ha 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 ha. Ha ben yapacağım kızım, dur sen.
Böyle yaptı. Ben geri dönmüş böyle. Yandım lan ben. Vallahi bak ya. Büyüyorum adama. Hep böyle zaten bir bölüm gelecek. %10'unda da mı inanmıyorsunuz benim anlattığıma?
Hacı dur, çek.
Nasıl oluyorsa ölüyor. Nasıl ölüyor böyle bir şey? Nasıl olabilir? Kız diyor bir gün evvelden diyor şikayetçi oluyor. Mehmet abi diyor oğlum beni tecavüz ediyor. Ertesi gün
Yusuf, Yusuf dedeye bay bay de. Sena, Sena, hala. Bay bay de, bay bay. Bay bay de oğlum Berke.
Yusuf hadi götür.
Bay bay. Bay bay.
Berkay sen koydun değil mi yumurtayı? Nereye? Yumurtayı sen koydun. Yusuf gel. Gel hele. Gel. Gel içeri. Yumurtalar.
Yusuf, Yusuf dedeye bay bay de.
Bay bay dede.
Bay bay de sena, sena dedeye. Bay bay de. Ala, Eylül baba dedeye bay bay de.
Nein! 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 Git oradan! Git!
Nerede kim kaçar? Kim nereye kaçar? Ben kendi elimle gelmem.
Sena!
Değilim diyor. Ama siz benim nerede olduğumu biliyorsunuz. Gelin alın.
Bakacağım biz senin oradan getirdiğim incir. İstanbul'dan verdiydin ya.
Bir tane işte bilmem ne politikacı demiş ki CIA buna yardım ediyor. Yoksa bu hep kitap koyuyor. Bu kitapları nereden alıyor? Oğlum yürüyün. Böyle. Lan siz diyor 5 ton kokaini getiriyorsunuz da diyor ben 10 tane kitap getiremem. Lan yasak değil ki oğlum diyor. İstersen 10 bavul diyor. Kitap getir. Sana ne oğlum diyor. Ne CIA gidiyor? Ne alakası oğlum? Manyak mısın?
Dışarıları silmek için süpürgen var mı?
5 ton kokaini götürür. Ben diyor 20 tane kitap getiremeyim.
Bay bay de kız dedim. Annene selam söyle.
Annenle mi?
Anlamıyorum.
Babaannene, hanım neyse işte.
Manyak ya.
Beyin hanımına, kayınbabana, kaynanana.
Hanımı ben oluyorum. Selamlar, saygılar. Öpüyorum.
Şimdi öldürdüler. Adam 9 tane bölüm çıkarmış. Anlatıyor da anlatıyor, anlatıyor.
Erdoğan'ın hiçbir şey
Erdoğan ne diyor biliyor musun? Erdoğan ne yapsın? Erdoğan ne yapsın diyor.
Kim anne?